Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte karantin günde ne yapıyoruz videosu çekeceğiz. Hadi o zaman başlayalım. İlk önce saçımı toplamaktan başlayacağım. Bir de hava güzel olduğu için de bahçede başlayayım dedim videoya. O yüzden bahçede başladım. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim. Saçlarımı toplayacağım, bu arada dolap kırıldı. Evet, şimdi saçımı toplamaya devam edelim. Evet arkadaşlar, şu anda saçımı taradım. Şimdi ise yukarıdan böyle evet arkadaşlar, saçımı toplayabildiğim kadar topladım. Şimdi arkadaşlar 2-3 tane böyle makyaj yapacağız. Makyaj bakın öyle bir şey, evet. Şimdi burada benim bir kendime özel bir parfümüm var böyle. Şimdi ondan yapacağım. Tabii dezenfekte de yapacağım evet. Nasıl olsa bu da spirtli bir şey. Yani. Ah, evet arkadaşlar, ben yüzüm bundan sürüyorum. Çünkü arkadaşlar çikolata yediğimden yüzüm buraları şey olmuş. Alerji vermiş. Evet. Şimdi bunu suratıma sürüp geliyorum. Evet arkadaşlar, sürdüm. Şimdi ellerim de ilaçlı oldu ama temizleyeceğim. Şimdi arkadaşlar benim böyle görünmez bir rujum var. Böyle pembe gibi görünebilir ama görünmüyor dudakta. Şimdi arkadaşlar ellerim ilaçlı olduğu için açamıyorum kapağı. Ellerim sürüşüyor. Evet, açtım. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi yanlış sürdüğüm için şimdi arkadaşlar bunu sürüyordum ben. İşte buradaki beyaz. Evet. Evet, şimdi arkadaşlar gözümün altında sürüyorum. Şimdi ellerimi yıkamaya gidiyorum. Hadi o zaman siz de gelin. Evet. Şimdi merdivenlere düşüyorum. Arkadaşlar burada bir villa olduğu için o yüzden merdivenlere düşüyorum. Yani böyle çölde falan değil. Ama arkadaşlar iki mutfağımız var. Bir aşağıda bir de yukarıda. Şimdi ben aşağıdakinden yiyeyim. Evet, böyle güzel görünüyor ama bunu nereye koyacağım? Şimdi bunu koyup ellerimizi yıkamaya başlayalım.
Evet, şu anda arkadaşlar ellerim tertemiz oldu. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz bu salgın var. Koronavirüsü salgını var. Şimdi, o yüzden arkadaşlar ellerinizi bol bol yıkayın. Suyu harcamayın. <laughs> Ellerinizi yıkayın sadece. Ve böyle evet arkadaşlar dezenfekte yapın ellerinizi. Her zaman sabunla yıkayın. Ve güzel olsun. Hadi o zaman bahçeye çıkalım. Evet arkadaşlar şimdi bahçedeyim gördüğünüz gibi. Burada teyzem var. Bizim bahçe aslında büyük kocaman bir bahçe oldu. Arkadaşlar burada bizim ev. Evet gördüğünüz gibi saray gibi. Burada teyzem gibi küçük minnacık. Evet arkadaşlar şimdi salgın olduğu için dışarıda çok gezemiyoruz. Dışarıda çok gezemiyoruz. Burada salıncağımız var. Dışarıda çok da gezemediğimiz için ben arada bir çıkıyorum. Salgın olduğu için. Koronavirüsünden dolayı bahçeye çıkamıyoruz. Horozlarımız var burada. Gel buraya. Evet şimdi arkadaşlar biraz bahçemi gezeceğim. Şu anda <laughs> dışarıya çıkalım. Şimdi böyle bir kapı var. Büyük bir kapı var. Evet kimse yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle buradan böyle bir bahçe dışarısı yani dışarıdaki bahçe. Şimdi arkadaşlar ben burada kalmıyorum tabii ki de. Şu an biz okullar kapandı diye anneannemgile gelmiştik. Salgın nedeniyle burada kaldık. Şimdi evimize gidemiyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar bahçede bu kadar kaldığımız elbiseler. <laughs> Bahçede bu kadar kaldığımız yeter. Şimdi arkadaşlar tabii ki de okul olmadığı için derslerimizi çalışmıyoruz demiyoruz tabii ki de. Derslerimizi çalışmaya gidelim.
Evet, arkadaşlar şimdi ders çalışmaya geldim. Şu andaki benim dersim coğrafya olacak. Hadi o zaman coğrafya. Evet. Son burada da kalmıştım. Evet, şimdi birazcık dersimizi çalışacağız. Parmağım. Evet, şimdi dersimizi çalışmaya başlayalım. Evet arkadaşlar tabii ki de ben bu ders çalıştığımda hızlı çekim alacağım. O yüzden hadi o zaman hızlı çekim alıyoruz ama kapatarak alıyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda ben derslerimi yaptım. Şimdi yaptım. Artık bir kısmını göstereyim size, böyle yaptım. Evet, şu anda haddimi çok göstermek istemiyorum. O yüzden evet arkadaşlar derslerim... Ay çocuk kaldı. Evet. Derslerimizi bitirdik şu anda. Evet arkadaşlar, her gün bir ders çalışıyorum. Arkadaşlar uzun süredir YouTube'a bir video Allah'ım yarabbim. Evet arkadaşlar, YouTube'a bir video atıp
Arkadaşlar şimdi ben YouTube videosu çektiğimden 2 saat 1 saat falan geçti. Arkadaşlar bu telefonda yara olmadığı için YouTube videosunu devam ettiremiyorum. Yeterli alan olmadığı için. Çünkü burada YouTube videosu çok çektim. Yani yeterli alan yok. O yüzden YouTube videosunu yarıda keseceğim. Yani yarı yapacağım. Şimdi 1 saat 2 saatlik geçmiş video çektiğimde. Gördüğünüz gibi havada kararmak üzere. O yüzden videoyu devam ettiremeyeceğim için üzgünüm. Şimdi görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum hepinizi. Kanalıma, videoma abone olup yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Yakında trend videolarda gelecek. Hadi bay bay.